Merhaba arkadaşlar, F R C için Java programlamaya hoş geldiniz. Bu eğitimler boyunca Java'ya en baştan başlayıp nesne tabanlı programlamayı öğrettikten sonra F R C için Roborio programlamayı öğreteceğim. Şu anda F R C tarafından desteklenen üç tane programlama dili var. Bunlar C plus plus, Java ve LabVIEW. Hangisini seçmem gerekiyor derseniz bu tamamen sizin deneyiminize ve gelecek planlarınıza bağlı. Benim neden Java'yı seçtiğimi sorarsanız şu anda TIOBE indeksine göre en çok kullanılan programlama dili. Yazı tabanlı, yani LabVIEW gibi şematik değil. Ayrıca C plus plus'a göre yazım şekli daha kolay ve anlaşılır. Programlama ortamımızı kurmak için ilk önce Java Runtime Environment ve Java Development Kit'i kurmamız gerekiyor. Java Runtime Environment, J R E, Java programlarının çalışması için gerekli olan programdır. Büyük ihtimalle şu anda bilgisayarınızda yüklü olsa da programlamaya başlamadan önce bilgisayarınızdaki versiyonun en son versiyon olduğundan emin olmamız lazım. Bunun için Oracle'a girdikten sonra burada otuz iki bit veya altmış dört bit olarak yüklemeyi yapabilirsiniz. Java Runtime Environment kurduktan sonra Java Development Kit'i kurmamız gerekiyor. Java Development Kit, Java programları geliştirmemiz için gerekli olan programdır. Ve eğer daha önceden Java geliştirmeyi denemediyseniz Java Development Kit bilgisayarınızda yüklü olmaz. Onun için yine Oracle'ın sitesine girdikten sonra burada Accept License Agreement'tan sonra otuz iki bit veya altmış dört bit'e göre yine istediğinizi yüklüyorsunuz. Java programı yazmak için altyapımızı kurduktan sonra kullanacağımız Integrated Development Environment, yani Google çeviriye göre entegre geliştirme ortamını kurmamız lazım. Şu anda endüstride en çok kullanılan ve ücretsiz olan Eclipse bizim için en iyi seçim olur. Diğerlerine göre en önemli farkları kolay, gelişmiş ve elbette bedava olması. Eclipse'i kurmamız için ilk önce eclipse nokta org slash downloads'a girdikten sonra Download Packages sitesine giriyoruz. Burada Eclipse I D E for Java Developers'dan otuz iki bit veya altmış dört bit istediğimizi seçiyoruz ve daha sonra indirmeye başlıyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra gelen zip dosyasını açıyoruz ve içindekini extract ediyoruz. İstediğiniz dosyaya in-, çıkartabilirsiniz. Benim için bu documents dosyası olacak. Dosyaları çıkarttıktan sonra ise direkt eclipse nokta exe'ye tıklayarak uygulamamızı çalıştırabiliriz. Bu sırada bizim çalışma alanımızı soracaktır. Burada istediğinize göre seçip buraya tıklayıp tekrar sormamız için tamam diyoruz.
Eclipse açıldıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bundan sonra yapmamız gereken Roborio programlamak için F R C kütüphaneleri indirmek. Bunun için yardım, yeni yazılım ekle bölümüne geliyoruz. Ve burada yeniye tıklayarak istediğimiz ismi veriyoruz. Ardından videonun altında bulabileceğiniz linki kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Ve tamam'a tıklıyoruz. Buradan sonra bakarsanız iki tane geliştirme programı var. Bir tanesi C plus plus için, bir tanesi Java için. Biz Java'yı seçiyoruz. İleri. İleri. Ve kabul ettikten sonra tamam'a tıklıyoruz. İşlem uzun süreceği için arka planda yürüt diyebilirsiniz. Ve bundan sonra biraz bekliyoruz. Yükleme sürecinde gelen uyarıya tamam diyoruz ve geçiyoruz. Ondan sonra yükleme, yükleme bittikten sonra bizden Eclipse'i baştan başlatmamızı isteyecek. Evet diyoruz ve Eclipse'i baştan başlatıyoruz. Eclipse tekrar açıldıktan sonra F R C kütüphanelerinde yükleme işlemimiz bitmiş oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.